Ferdi Bey gelecek, Ferdi Bey gelecek. Ferdi Bey'in işte şey geldi, ekibi geldi. Bir baktık biri geldi şöyle bir şey duruyor böyle. Aa, Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur mu?
Dedim ki bu muymuş Ferdi Tayfur yani? Hakikaten şu kısacık bir adam yani. Abi adam sahneye bir çıktı.
Nasıl büyüdü değil mi?
Ben sahnede büyümek nedir gözlerimle gördüm.
Dev değil mi?
Böyle ağzım açık kaldım. Bu sırada stadın her yeri full. Hemşerileri çıkmış diye bütün millet coşku içerisinde. Ya bir sürekli bir dalgalanma oluyor. Durdurmak mümkün değil. Az sonra basacaklar sahneye yani. Ben söyledim. Gittim çıktım arkadan sahneye. Dedim ki Ferdi Bey böyle böyle yani. Bir şey söyler misiniz? Hani bizim kapının önünde küçücük gördüğümüz adam dedi ki arkadaşlar dedi, bir dedi bir sakin olun dedi. Bir oturun bakayım dedi. Bütün stat oturdu. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. yirmi bin kişi aynı anda oturdu. Bir herkes de bir adım geri gitsin dedi. Abi ne bir olay çıktı, ne bir şey yaptı. Adam da şarkılarını söyledi. O sahnede nasıl büyüdü, nasıl büyüdü?